Merhaba arkadaşlar. Okulumuz Kumluca Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bölümümüz Motorlu Araçlar Teknolojisi. Bölümümüz ülkemizin teknik eleman ihtiyacını karşılamak üzere açılmıştır. Sanayi sitelerindeki motor ustası ihtiyacı ülke ihtiyacının son halkasıdır. Özellikle gelişmekte olan ülke sanayimizin ve ağır sanayisinin tüm fabrika ve kurumların teknik eleman, makinist, teknisyen, tekniker ihtiyacını karşılamaktayız. Okulumuza olan talep azlığı ve hızla gelişen ülke sanayimizin yetişmiş teknik eleman ihtiyacı her geçen gün artmakta olup talep karşılanamadığından alanımızda mezun olan öğrencilerimiz talep etmeleri halinde işsiz kalmaları mümkün değildir. Bölümümüzde teknik dersler 4 yılda verilmekte olup 9. sınıfta araç teknolojisi, mesleki gelişim dersleri verilmekte. 10. sınıfta hareket kontrol, teknik resim, hidrolik, pnömatik dersleri verilmektedir. 11. sınıfta elektromekanik, makine elemanları, meslek resim, otomotiv konfor sistemleri dersleri verilmektedir. 12. sınıfta otomotiv motor yenileme, alternatif motorlar ve yakıtlar dersleri verilmektedir. 9. sınıfta araç teknolojisi dersinde motorların metallerin kesilmesi, şekillendirilmesi, testereler vasıtasıyla eğe ile şekillendirilmesi sağlanmakta. Pafta ve kılavuz takımıyla metallere dıştan diş açılması ve metallere içten diş açılması öğrencilerimize gösterilmektedir. Aynı zamanda ölçü aletlerimiz olan kumpas, manuel kumpasımız ve dijital kumpasımız, aynı zamanda mikrometre ile ölçü alımı anlatılmaktadır. Ayrıca motorun parçaları, çalışma prensipleri maket motor üzerinde anlatılmaktadır. Motorda krank mili, volan, piston, eksantrik mili, ve diğer parçaların çalışması gördüğünüz maket motor üzerinde öğrencilerimize anlatılmaktadır. Çalışan bu maket motorumuz üzerinden 9. sınıfta araç teknolojisi dersinde pistonların silindir içerisinde hareketi ve supaplar vasıtasıyla içeri alınan yakıt hava karışımı ile ateşlemenin yapılması ve bu ateşleme ile elde edilen pistondaki hareket krank miline iletilmesi, iletilen bu hareketin vites kutusuna aktarılması anlatılmaktadır. Burada 4 zaman dediğimiz piston silindir içerisinde emme, sıkıştırma, iş, egzoz zamanları anlatılmakta. Eksantrik mili de denen kam milimizin çalışması, aynı zamanda hidrolik sistem olan yağlama sistemimiz anlatılmaktadır. Maket motorumuz detaylı bir inceleme ile konuların anlaşılması sağlanmaktadır. Maket motorumuz üzerinde 11 ve 12. sınıfta da dersler işlenmektedir. Daha sonra motor konuları işlendikten sonra atölyemizde bulunan motor, sökme takma için kullanılan motorlarımız tüm parçalarına kadar sökülmekte. Sehpalar aldığımız bu motorlar öğrencilerimiz tarafından tüm parçalarına kadar sökülmekte ve ölçümleri kumpas ve mikrometre ile parçaların ölçümleri yapıldıktan sonra montajları yapılmaktadır. Üst kapak, kapak, blok ve karter ve içindeki pistonlar, krank mili, kam mili ve diğer bütün parçalar sökülerek motorun çalışması, bakımı, tamiri 10. 9. sınıfta anlatılmaktadır. Öğrencilerimiz 10. sınıfa geldiklerinde hareket kontrol dersi olan 10 saatlik ana dersimiz verilmektedir. Bu derste debriyaj sistemi başta olmak üzere motordan krank milinden çıkan hareket, kavrama sistemi dediğimiz halk arasında debriyaj sistemi, aynı zamanda vites kutusu, aks, şaft ve mafsallar, diferansiyel, fren sistemleri işlenmektedir. Hareket kontrol dersimizde 10. sınıfta detaylı olarak Vites kutuları, otomatik ve manuel vites kutuları, kesit motorlar, kesit vites kutuları üzerinde anlatılmaktadır. Burada gördüğünüz kesit halindeki vites kutuları sökülüp takılmakta, çalışma prensipleri öğrencilerimiz tarafından kavranana kadar uygulama yapılmaktadır. Aynı zamanda 3 boyutlu yazıcıyla ürettiğimiz otomatik vites kutumuz üzerinden otomatik vites kutuları anlatılmaktadır. Aynı zamanda diferansiyel dediğimiz araçların viraj alabilmelerini sağlayan, gelen hareketin iki tekerleğe bölünerek aktarılmasını sağlayan ve virajlarda dönüş yönüne göre iç tarafta kalan tekerleğin yavaş, dış tekerleğin hızlı dönmesini sağlayan diferansiyelimiz, yine 3 boyutlu yazıcıyla ürettiğimiz maket diferansiyelimiz üzerinden öğrencilerimize anlatılmaktadır. Kavranması sağlanmaktadır. Aynı zamanda hareket kontrol dersinde bunların dışında aks, şaft ve mafsallar, direksiyon sistemi, fren sistemi, süspansiyon sistemi işlenmektedir. Bu konular aynı zamanda araç üzerinden de okulumuza belediyemiz tarafından hibe edilen araç üzerinden de sökümü takımı yapılarak süspansiyon sistemimiz, diskli fren sistemimiz, aksımız ve diğer bütün motor elemanlarımız, parçalarımız sökümü, takımı ve çalıştırılması yapılarak detaylı olarak anlatılmaktadır. 12. sınıfa gelen öğrencilerimiz, burada liftimizi görüyorsunuz. Aracımızı liftimiz vasıtasıyla kaldırıp indirerek her türlü tamir bakımı, yağ değişimi yapılmaktadır. 12. sınıfa gelen öğrencilerimiz haftanın 3 günü sanayiye staj uygulaması ile okulda öğrenilen teorik derslerin pratik uygulamaları yapılarak eğitimlerini tamamlamaktadırlar. Buraya gelen öğrencilerimizin Türkiye'nin ihtiyacından dolayı işsiz kalma ihtimali yoktur arkadaşlar. Sadece öğrencilerimizin talep etmesi ve araştırmasıyla Türkiye'de her türlü ilde iş bulma imkanları garanti durumundadır. Çünkü ülkemizin ciddi anlamda teknik eleman açığı bulunmaktadır. Teknik eleman, makinist, teknisyen, tekniker açığı bölümümüz tarafından karşılanmaktadır. Bölümümüzü tavsiye ediyoruz. Gelmenizi bekliyoruz. İyi günler.